Kediyi merak öldürür sözünü hiç duymuş muydunuz? Bu söz pek yanlış sayılmaz. İnsanların çoğu keşfedilmemesi daha iyi olan karanlık sırlar barındırır. Kişisel güvenlik bir insanın en önem vermesi gereken şeylerdendir. Özellikle de gizemli bir durumla karşılaşırsanız ve seçenekleriniz ya profesyonel yardım almak ya da bu gizemi aydınlatmaktan vazgeçmekse. Melissa Smith de işte böyle bir durumla karşılaşmıştı. Sokakta dilenen zavallı hamile bir kadın görmüştü. Kadın üstünde yazı olan bir karton tutuyordu. Melissa bu zavallı görünen dilenci kadına acıdı. Kadını dilenirken görünce bu kadının nasıl bu hale düştüğünü merak etti. Melissa bu gizem perdesini kendi başına aralayamazdı ve bu kadının kim olduğunu ve bu hale nasıl geldiğini merak ediyordu. Bu zavallı kadının yanında bir de kendi oğlu gibi duran bir çocuk vardı. İkisi de her gün trafik ışıklarının orada duruyordu. Kadın üzerinde yazı olan bir karton tutuyordu. Melissa da oradan sık sık geçerdi ve kadın onun dikkatini çekmişti. İlk başta kadına acıdı ve daha sonra da bu kadının hikayesini merak etmeye başladı. Kadının bu hali Melissa'yı meraklandırmıştı. Kadın bir gün bile ara vermeden her gün dilenmek için orada dikiliyordu. Ama bir gün beklenmedik bir şey oldu. Hamile kadın ortalarda yoktu. Melissa kadın için endişelendi ve kadının doğum yapıyor olabileceğini düşündü. Ama sonradan olanlar herkesi şaşırttı. Melissa farklı bir yerde hamile kadının yanına gelen bir araba gördü. Kadın arabaya binince işler daha da esrarengizleşti. Kadının bindiği araba lüks bir arabaydı. Her gün ışıkların orada dilenen o hamile kadın kendisininmiş gibi bu arabaya binmişti. Bunu gören Melissa gözlerine inanamadı. Melissa kadının bindiği arabayı takip etmeye ve bu sırada da olanları videoya almaya karar verdi. Sonra da kadının yanında şık giyimli bir adam olduğunu fark etti. Kadınla adam bir de ışıkların orada sürekli kadının yanında duran çocuk gülerek paraları sayıyordu. Melissa onları yakından inceledi ama mesafeyi de koruyordu. Arabanın parka park ettiğini gördü. Kadın arabadan inip insanlardan para dilenmeye başladı. Melissa kurnaz dalaveresini yaparken kadını videoya almaya başladı. Melissa bu olayı gün yüzüne çıkarmak istedi. Bu yüzden de ne olursa olsun videoya almaya devam etti. Kadın uzun süre bu iğrenç davranışını sürdürmeye devam etti. Melissa'nın artık bir kanıtı vardı ve herkesin bu iğrenç durumdan haberdar olması için yerel bir haber kanalına gitti. Bu haber oldukça hızlı yayıldı. İnsanlar hem şaşırmış hem de kadına sinirlenmişti. Muhabir Emily Valdez bu kadını görmeye ve olayın gerçek yüzünü deşmeye gitti. Kadını buldu ama garip bir şey vardı. Kadının hamileliği sona ermişti ve elinde bir bebek tutuyordu. Emily daha kadının kimliğini doğrulayamadan kadın haberciyi görünce hemen kaçtı ve hızlıca her zaman yanında duran çocukla ve de adamla birlikte bir başka arabayla gittiler. Bu durum basını olayın gerçek yüzünü soruşturmaktan alıkoymadı. Kadının hikayesi herkesin dikkatini çekmişti. Olay bayağı hızlı yayıldı ve emekli bir polis olan Leslie Albright'ın dikkatini çekti.
Leslie'nin uzmanlığı yeraltı suç örgütleri üzerineydi. Bu yüzden de bu davada oldukça önemli rol oynuyordu. Leslie hemen bu kadının ve yanındakilerin çingene olduğunu anladı ve şöyle açıkladı. Çingeneler farklı farklı eyaletlere gelir. Bebekleri ve çocukları kullanarak insanların sempatisini kazanıp para toplarlar. Çingenelerin kullandığı çocuklar eğitimden mahrum bırakılır ve bu çocuklar da benzer bir zihniyetle yetişir. Yalnızca birkaç dalavere ile binlerce dolar kazanırlar. Ne yazık ki bu dolandırıcılar yakalanmalarına fırsat kalmadan şehri terk ederler. Melisa'nın merakı bir işe yaramış oldu. İnsanlar ne kadar kolay kandırılabileceklerinin farkına vardılar. Bu herkese bir ders oldu. İşler her zaman göründüğü gibi değildir. Gizemli bir şey gördüğümüzde soruşturmalı, üzerine düşmeli ve bir sonuca varmalıyız. Çünkü her zaman görünenden daha fazlası vardır.